Kalbin kırıldıktan sonra tekrardan o parçaları birleştirdiğin zaman eski haline bürünebiliyor mu abi? Bürünemez. Zaten eskisi gibi olamaz. Ve bir şey eskisi gibi olamıyorsa bunu tekrardan düzeltmenin bir mantığı yok. Bırak öyle kalsın. Elinde bir defter var. Her şeyini yırttın, attın, karaladın, çizdin, paramparça ettin. Eline bir silgi alıp onu tekrar silmeye başladığın zaman izleri zaten kalacaktır. Ve sen bu kitapla, yani bu defterle dört yılı tamamlayacaksın örneğin. Liseyi, okulu bitireceksin. Hayatının o hep cebinde olacak. E hatırlayacaksın, aklına gelecek. Çünkü izleri hala duruyor. Sen şimdi oraya farklı konular yazıyor olabilirsin. Edebiyattan, tarihten, İngilizceden bir şeyler yazıyor olabilirsin ama eski <laughs> matematik problemleri hala orada. Hala izler orada duruyor. Ya kitabı komple değiştireceksin ya da o izleri görüp neden yaşadığını ve ne için yaşadığını tekrardan hatırlayacaksın. Ha diyeceksin ki abi o zaman kalbimi çıkartıp atayım mı? Hayır, kalbini çıkartıp atmayacaksın. Kalbin kırık kaldıysa bırak öyle kalsın. İnsanlar hayatına girdiği zaman o kalp kırıklarını bilsin ve ona göre parmak uçlarında yürüsün abi. Basmasın. Ha, basıyorsa da eyvallah. Hak'tan gelen hakka gider. Değil mi?